Herkese selam arkadaşlar, ben Sponzy. Bugün sizlere OBS Studio üzerinde webcam'inizi nasıl oval bir şekilde, yani yuvarlak bir şekilde veyahut da diğer farklı şekillere nasıl getirirsiniz, bunu nasıl yaparsınız, nasıl ayarlarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videoya geçelim, size göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bunun için iki uygulama ihtiyacımız var. Canva programı ve Removal AI programı lazım. Bunun ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. Şimdi Canva'ya geliyoruz arkadaşlar. Canva'da arayüze giriyoruz. Eğer hesap oluşturmadıysanız hesap oluşturuyorsunuz. Tasarım oluşturuyorsunuz. Buradan özel boyut. Buraya isterseniz büyük, isterseniz küçük rakamlar ekleyebilirsiniz. Ama size ideal olan rakamı söyleyeyim. Pardon. 670'e 670 yapın ki arkadaşlar. Eğer tabi sadece yüzünüzün görünmesini ve arkanızdan bir kısmının görünmesini istiyorsanız 670 yapın. Ama evinizde mesela ben diyorsunuz ki ben arkamdaki duvarın da gözükmesini istiyorum. Bu sefer daha farklı görüntülerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yeni tasarım oluştur dedim. Buradan beni hemen sitesine attı. Öncelikle bir dakika yüklenmedi. Buraya yüklendikten sonra arkadaşlar burada bana böyle boş bir kare bir ekran verdi. Yani kare bir ekran verdi arkadaşlar. Buradan bileşenler kısmına geliyorum. Burada son kullananlar, bu benim en son kullandığım. Burada şekiller var. İsterseniz üçgen, dikdörtgen, altıgen, kare, istediğiniz şekil yapabilirsiniz. Ama YouTube'da çok kullanılan şey ve birçok kişinin merak ettiği ama çok yani yapanların da açıklamadığı, YouTube kanallarında açıklamadığı şeyler yuvarlak yapmak, webcam'i yuvarlak yapmak. Buna tıkladım bir kere arkadaşlar. Bunu boşa alıyorum. Böyle sol köşeye bunu eşitliyorum arkadaşlar. Olmadı. Ve yapıştırıyorum. Alt yuvarlağımdan, yani alt büyütme yerimden şuradan tutuyorum. Aşağı doğru böyle büyütüyorum. Ama burayı unutmayın. Buraları yapıştırmıyorum. Bunu da alıyorum. Bu çizgi çıkacak bakın arkadaşlar. Şu ortadaki iki çizgi çıkacak. Bunu işledikten sonra bir dakika, tamam. Bunu işledikten sonra buralarında boşluklar kalsın arkadaşlar. Eğer yani buralarında boşluklar kalmazsa size sıkıntı çıkarabilir. Böyle saçma sapan çizgiler oluyor şuralarında falan. Saçma sapan çizgiler oluyor. Şimdi yuvarlağımı koydum ekranıma.
Bunu kapatıyorum. Yuvarlağın üstüne bir kere tıklıyorum. Sol üstten renk kısmına tıklıyorum. Buradan geliyorum. Yeşili seçiyorum. İsterseniz açık yeşil ama kapalı yeşil seçmenizi daha çok tercih ederim. Bunu tamam, bu kadardı. Şimdi buradan paylaş, indir diyorum. Buranın piksel olmasını, yani PNG olmasını şey yapın arkadaşlar. Değiştirmeyin bunu. Eğer farklı modüllerde çıkartmaya çalışırsanız şey modülünde çıkarır, yani kod olarak atabilir ekranınıza. İndir dedim hemen. Evet, indiriyor. İndirdi. Şimdi bunu ilk önce bunu masa üstümüze bir atalım arkadaşlar. Buradan ilgilenenler dönemine geldim. Bunu masa üstüne bir attım. Sonra nerede? Remove E programına geldim arkadaşlar. Burada attığınız fotoğrafın arka ekranını siliyor. Yani sadece o yeşil fotoğrafın kalması lazım webcam'inizi yuvarlak yapmanız için. Buradan bunu ekledim. Şimdi bunun arka planını kaldırıyor ve bana düzgün yemyeşil, sadece yeşil yuvarlak olarak bana çıkartıyor bunu. Çıkarttı. İndir dedim. İndirdim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Tamamlayı kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Ondan sonra OBS Studio'ya geliyoruz arkadaşlar. Büyütelim. OBS Studio üzerinde buradan kendinize video yakalama aygıtı diyorum. Video yakalama aygıtını ekledikten sonra arkadaşlar sağ tık yapıyoruz üstüne. Burada filtreler kısmı var. Sondan ikinci filtreler kısmına geldim. Ses video efektlerini hiç ellemeyin. Efekt filtrelerine gelin. Sol alttan artı butonuna basın arkadaşlar. Buradan görüntü maskesi blend. Buna tıklıyorum. Tıkladım. Bir dakika, pardon. Bunu atmadım. Bunu da masa üstüme atayım. Bu çıkarttığımız fotoğrafı da masa üstüme attım. Gördüğünüz gibi sadece yeşil. Tamam, burada işim kalmadı. Buradan çıktım. Tekrardan geldim. Görüntü maskesi blend'e girdikten sonra arkadaşlar buradan alfa maskesi renk kanalı değil de alfa maskesi alfa kanalına tıkladım. Buradan çıkarttığımız yeşil fotoğrafı koyacağım. Masa üstüne geldim. Ekledim. Gördüğünüz gibi yuvarlak oldu arkadaşlar. Buradan çıktım.
İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. İsterseniz küçük, isterseniz küçültün, isterseniz büyütün. Ben şahsen böyle yapmak istiyorum. Ya ben neden böyle yaptım? Benimkisi tam yuvarlak değil mesela. Şuraları kesik. Yani arka planımın biraz daha az gözükmesi için burayı ben biraz daha böyle kare şekilde yaptım. Sanki böyle karede altı yuvarlakmış gibi. Yani ben böyle sevdiğim için tabii siz full yuvarlak da yapabilirsiniz. Atıyorum üçgen yapabilirsiniz, altıgen yapabilirsiniz, kalp şeklinde yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihinize kalmış bir şey arkadaşlar. Bunu yapmak bu kadar basit. Böyle yaparaktan OBS Studio üzerinden eğer YouTube'a video atıyorsanız çok güzel videolar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler, görüşürüz.